Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün büyük rende modelini anlatacağım. Bir ters 3 düz, bir ters 3 düz örneğimi kurdum. Şimdi arka sırada toplayacağım onları tek tek. Bir düz örüyorum. Bir doladım. 3 ters ilmeğimi bir olarak ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir doladım. 3 tane ilmeği bir ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. İpi öne alıp bir doladım. 3 düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. 3 düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Şimdi ön yüzde bir ters, 3 düz olarak öreceğiz. İstediğiniz uzunlukta bu işlemleri yapabilirsiniz. 3 sırada bir, 5 sırada bir. Nasıl arzu ederseniz. Gördüğünüz gibi 3 düz, bir ters ördüm. 2 sıra daha örüp arka sıraya gelince ters kısmında örneğimizi tekrar aynı şekilde kuracağız. Yeleklerde, hırkalarda, patiklerde kullanabilecek hoş bir örnek. Birkaç çeşit rende olduğu için sizlere bildiğim bütün rende modellerini anlatacağım. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Anlatılacak bir kısım burada yok çünkü 3 düz bir ters ördüm. Yine ilk sırada yaptığımız gibi bir düz, bir dola, 3 kez, bir dola, bir düz, bir dola, bir dola, bir düz, üçünü bir kez, bir dola, bir düz, bir dola, üçünü bir kez, bir dola, bir düz ör.
Örneğimiz görüldüğü gibi böyle kabarcıklı bir model. Bu sarıyı da öreyim. Nasıl olduğunu görebilin siz de. Kolay, keyifli örülebilecek hoş bir ajur. Kolay gelsin.